Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişinin sana dair içinde tuttukları neler diyeceğiz. Yani birazcık bilinçaltı okuması yapacağız. Sonrasında ikinci bölümde de seni nasıl görüyor diyeceğiz. Yani iki aşamalı olarak ilerleyen bir açılım olacak. Umarım sizlere fayda getiren güzel bir açılım olsun arkadaşlar. Tabii buradaki niyet ve enerjilerin dahil olabilmek adına kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yazmayı da unutmuyorsunuz arkadaşlarım. Bu şekilde aramızdaki dengeyi de kurmuş ve devam ettirmiş olalım. Bu hassasiyeti gösteren arkadaşlarıma da çok çok teşekkür ediyorum. Evet, günün olumlaması. Yönetilme, sen önce kendini yönet. Etki altında kalma, etkiyi sen yarat. İçte başlat enerjini ve aksın dışa doğru. Evet, böyle bir olumlama geldi arkadaşlar. Peki aklınızdaki kişi şu anda size ne söylemek ister? Bir bakalım. Şöyle birkaç tane cümle alalım. Şu anda size ne söylemek ister? Evet, şöyle diyor arkadaşlar. Gecemi gündüz eden tek yıldızım sensin. Kalbimi her zaman ruhuna olabildiğince yakın tutacağım. Sen uçsuz bucaksız hayallerimin tek sahibisin. Ve sonsuza kadar birlikte olmak için yaratıldığımızı biliyorum. Beni kaybedemezsin. Sonsuza dek seninim dedi arkadaşlar. Evet. Peki şimdi bir bakalım aklınızdaki kişi şu anda size dair hangi duyguları kendi içinde tutuyor? Öncelikle buna bakmak istiyorum arkadaşlar. Yani bu kişinin içinde derinlerinde sakladığı sizinle ilgili duygu ve düşünceler neler? Evet, şuradan da bir alalım.
Şimdi ilk etapta arkadaşlar aklınızdaki kişi bazı ailevi sorunlarını, kendi evinin içindeki sorunları sizden saklıyor olabilir. Yani birazcık sizinle ilgili böyle bir takım durumlar var. Yani bir şeyleri anlatmıyordur, ser veriyordur, sır vermiyordur, ketum davranıyordur ya da bir kısmını anlatıyordur ama çok fazla böyle sizin bilmenizi, anlamanızı istemiyor olabilir. Yani bu tarz durumlar söz konusu. Bunun dışında birazcık bağımsız enerjilerde, yani kendi bilinçaltında özgür olabilmeliyim, kendi özgürlüğümü sonuna kadar yaşamalıyım ve bu ilişkiyi yönlendiren, bu ilişkiye liderlik eden kişi ben olmalıyım dediği bir durum söz konusu. Bunun dışında bilinçaltında e, sizi bazı şeyler konusunda yanılgıya uğrattığını biliyor. E, bundan dolayı evet bir pişmanlık söz konusu e, arkadaşlar. Bunu da kendi içinde sorguluyor diyebilirim. Hatta bir kısmı belki ailesiyle ilgili, yuvasıyla ilgili gerçekleri paylaşmadığı için e, bu sıkıntıyı yaşıyor ya da farklı konulardan dolayı sizi yanılttığını düşünüyor olabilir arkadaşlar. Yani şöyle söylüyor, bazı oyunları ben bozdum. Yani bir şeyler çok daha iyiye gidebilecekken e, ben ne yaptım? Olayların akışını bozdum. E, tabiri caizse bir oyun bozanlık yaptım. E, ve onu ortada bıraktım ya da onu kararsız bir şekilde bıraktım ya da onu yanılgılara sürükledim şeklinde kendini e, sorguluyor diyebilirim. Ve arkadaşlar bu kişi e, aslında bu dönem birazcık böyle tek başına kalmak istediğini söylüyor. Biraz böyle kendi iradesiyle baş başa kalmak, kendi hayat telaşelerini yerine getirmek, kendini gerçekleştirmek istiyor ve bir şeyleri geri kazanma niyeti içinde. Özellikle de mesela sizinle olan diyaloğunda size karşı çok intikamcı, çok sert bir tavır sergilediyse burada biraz böyle sizin gönlünüzü alma durumu da var. Geri kazanma durumu da var. Ee, tabii ki bunun dışında yaşadığınız süreçleri siz biliyorsunuz. Her türlü konuda bir geri kazanma durumu var. Bunu da sabırla e, yaptığını söylüyor. E, ve aranızdaki ilişkinin aslında sürekli bir ilişki olmasını istediğini söylüyor. Yani diyor ki aslında farkındayım bazı konularda anlaşamadığımızın, çatıştığımızın ama ne olursa olsun e, aramızda sürekliliği olan bir ilişki söz konusu ya da ben sürekli olmasını istiyorum. Bu ilişkinin devamının gelmesini istiyorum diyor. Ee, ve e, aklınızdaki kişi bir, bu devamlılığı getirme niyetinde, fakat bunu yaparken kendi hayatından, kendi sınırlarından ödün vermeden bunları muhafaza ederek bu devamlılığı sağlamaya çalışıyor. Güçlü durarak sizin karşınızda e, e, sert ve sağlam bir duruşla e, bunu yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Ve diyor ki aramızdaki durum kalıcı olmalı ama değişime de açık olmalıyız. Yani evet ilişki devam etmeli ama değişik durumlara da ayak uydurmalıyız.
Şeklinde düşünüyor. Ee, ve dediğim gibi aslında sizin onun hayatınızda, onun hayatında kalıcı olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Ee, ve bunun dışında bu kişi biraz böyle dalgın ve düşünceli enerjilerde olabilir bu dönem. Ee, ve bir şeylerin farkına yeni yeni varmış olabilir. Özellikle de burada sadakat ve bağlılık durumunu verdi arkadaşlar. Bu kişi e, sizinle arasında bir bağlılık olduğunu söylüyor. Bunun ona iyi şans getirdiğini aslında söylüyor. Hatta sizin başlı başına o insanın hayatı için önemli bir şans olduğunuzu düşünüyor. Bu konuda kararlı. Fakat bu konuda yapmak istediği şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Birazcık hızı ayarlamak. Belki de aranızdaki ilişki çok hızlı gelişen bir ilişki oldu. Biraz daha yavaşlatmak ya da tam tersi çok durağan bir ilişki ise biraz daha hızlandırmak. Dolayısıyla burada hızı ayarlama konusunda kişide bir kararlılık görüyorum. Özellikle bu dönemde bu konularla ilgili de düşünüyor arkadaşlar. Ve bunun dışında birazcık çevrenin etkisi bu insanın üzerinde fazla. Birazcık işte annem ne der, babam ne der, ailem ne der, arkadaşlarım ne der. Yani bu insanların görüşünün etkisi altında kaldığını belirtiyor. Belki size karşı olan tavırlarında, hareketlerinde bu durumların baskın olduğunu düşünüyor. Ve o yüzden de belki de söz verdiğim şeyleri yerine getiremiyorum. Yapacağım dediğim şeyleri yapamıyorum. Çünkü şu anda koşullarım bu şekilde. Biraz çevrenin etkisi altında kalıyorum. Bu bende bir karışıklığa yol açıyor. Ve aşırı derecede geriliyorum diyor. Bunun dışında aklınızdaki kişinin aile yapısı sizin aile yapınızdan farklı olabilir. Bir takım inançlar, gelenek ve görenekler, e, sosyo-kültürel durum, e, şartlar, koşullar biraz farklı olabilir. E, bu da birazcık onu etkisi altına almış ve kafa karışıklığına yol açıyor. O yüzden diyor söz verdiğim şeyleri yerine getiremedim belki ya da yerine getiremiyorum. Bu bende bir karışıklığa yol açıyor ama kesinlikle ben seninle tamamlanmak istiyorum ve verdiğim sözleri yerine getirmek istiyorum diyor. Yani bir şekilde bu çevrenin etkisini aşmaya çalışan bir insan var arkadaşlar. Ve bunun dışında sizi çok önemsediğini söylüyor. E, fakat kendi istek ve ihtiyaçlarını biraz ön planda tutan biri olduğunu da söylüyor. Özellikle bazı konularda size yalan söylemiş belli ki e, ve bu yalanları kendimi korumak için yaptım, bu yalanları aslında kendimi öne çıkarmak için yaptım diyor. Biraz böyle kendini önemseyen, gerektiği yerde ufak tefek yalanlar söyleyebilen biri belli ki. E, ilişkiye karşı ihtiyatlı olması gerektiğini düşünüyor. Yani biraz evvel söylediğimiz gibi çok hızlı ilerleyen bir ilişki ise mesela daha ihtiyatlı, daha yavaş, emin adımlarla ilerlemek istiyor. Ama bir süreklilik ve devamlılık niyeti içerisindeydi. E, bencillik enerjileri var. Evet, sizi önemsiyor. Fakat bazı konularda kendimi ön planda tutmak zorundayım. E, çünkü şu anda kendi kendime de yetmeye çalıştığım bir dönemden geçiyorum.
Belki işte kendi ayakları üzerinde durmaya çalışıyor. Belki yeni bir işe başladı, işte çalışıyor olabilir arkadaşlar. Yani burada böyle kendi kendine de yetmeye çalışan bir kişi söz konusu ve o yüzden de kendi önceliklerini, ihtiyaçlarını öne almış gibi gözüküyor arkadaşlar. Bunun dışında aslında size çok fazla şey yapma niyeti de var. Çünkü bu kişinin özünde bir cömertlik de var arkadaşlar ama bunu bir şekilde şu anda ortaya çıkartamıyor olabilir. Çünkü dediğim gibi kişi kendi kendine yetmeye çalışıyor ve bu yüzden de biraz böyle bencil enerjilerde kendi hayatımı kurmalıyım ki sonrasında hani ona da gerektiği değeri verebileyim şeklinde bir bakış açısı geliştirmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Peki o halde sizi nasıl görüyor? Buna da bir bakalım tabii ki. Aklınızdaki kişi sizi nasıl görüyor? Şuradan alalım. Sizi nasıl görüyor? Evet, sağlam bir duruşa sahip olduğunuzu, böyle bir duruş sergilediğinizi söylüyor öncelikle arkadaşlar. Dayanıklı bir insan olduğunuzu düşünüyor. Gerek onunla olan ilişkiniz konusunda, gerek günlük hayata dair konularda sağlam durduğunuzu, yani bir şeye karar verdikten sonra e, o durumdan ödün vermediğinizi düşünüyor. Ve e, umursamazlık içinde olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Bazı konularda da özellikle size kaba davrandığında, kötü davrandığında e, umursamazlık içinde olduğunuzu e, ya da hayatınızda karşılaştığınız bir takım e, sorunlarla ilgili olarak sağlam, güçlü bir duruş, e, umursamaz tavırlar e, içinde olduğunuzu belirtiyor diyebilirim. Bunun dışında çalışkan biri olduğunuzu, e, yardım etme isteği içinde olduğunuzu düşünüyor. Yani sadece ona değil, çevrenizdeki insanlara da yardımda bulunmayı seven, hizmet etmekten zevk alan bir insan olduğunuzu söylüyor. Bunun dışında bazı konularda onu cezalandırdığınızı ama bu cezalandırdığınız dönemlerde de kendinizi gerçekten kötü hissettiğinizi, bir esaret altında hissettiğinizi söylüyor. Ve bunun dışında sizin de biraz zamana ihtiyacınız olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Yani sadece kendisinin değil, belki sizin de bir şeylerin toparlanması için zamana, molaya, araya ihtiyacınız olduğunu düşünüyor diyebilirim. Ve kimi zaman da düşünmeden konuştuğunuzu söylüyor. Düşünmeden konuşuyorsun. E, kalbimi kırıyorsun. E, aslında bazen lafların nereye gidebileceğini ölçemiyorsun e, şeklinde de söylüyor olabilir. Ve bunun dışında sizin dünya nimetlerine düşkün e, biri olduğunuzu, aslında iyi bir kariyer, iyi bir iş, e, güzel, rahat bir yaşam, bunların peşinde olduğunuzu söylüyor arkadaşlar. Bunların size haz veren e, durumlar olduğunu söyler. Hayalperest bir yönünüz olduğunu, kimi zaman dalgın olduğunuzu, E, ve bir şekilde ilahi adaleti beklediğinizi ve kendinizi şifalandırmaya çalıştığınızı söylüyor arkadaşlar. E, ve e, aslında karmik bir bağ olduğunu düşünüyor aranızda. E, kişi yani sizin onun karmik eşi olduğunuzu düşünüyor. Yani bir şekilde kopamadığı ama tam anlamıyla bir arada da olamadığı e, ve araya ne olur girer, ne girerse girsin, hangi olaylar yaşanırsa yaşansın bir türlü bağınızı kopartamadığınız bir ilişki olduğunu, böyle bir insan olduğunuzu düşünüyor. Ve e, onu çok düşündüğünüzü e, ve aslında bu ilişkiye bir isim koymak istediğinizi e, ya da sizin böyle bir isim koyma e, isteğiniz e, olmasını söylüyor arkadaşlar. E, bunun dışında e, aramak istediğinizi ama aramadığınızı, bu konuda kendinizi belki tuttuğunuzu, belki korkularınızdan dolayı istediğiniz cevabı alamamaktan dolayı e, korkup bu arama durumundan e, vazgeçtiğinizi söylüyor. E, ve e, eğer bir mesafe farkı varsa ya da belki aynı şehirdesiniz, görüşemiyorsunuz, e, görüşme isteği içinde olduğunuzu ve gerçekten onunla olduğunuzda kendinizi çok iyi hissettiğinizi söylüyor. E, bunun dışında e, bu kişiye karşı yüksek bir çekim duyduğunuzu e, ve onu arzuladığınızı söylüyor arkadaşlar ve belki de bugüne kadar hiç olmadığı kadar bu insanı hayatının merkezine koyan bir kişi olduğunuzu düşünüyor. E, bunun dışında e, ona karşı, yani ondan daha çok e, güç ve cesaret içinde olduğunuzu ve bu ilişkide kaybetmeye tahammülünüz olmadığını söylüyor. E, fakat bazen sizi anlamakta zorlandığını, e, farklı kişiliklere büründüğünüzü düşündüğünü söylüyor. Ee, bazen tanımlayamıyorum onu, bir anda değişiyor, bir anda büyük tepkiler verebiliyor ya da bir anda çok sakin bir enerjiye, sessiz bir enerjiye bürünüyor diyor. Ee, ve güç kartını üçüncü kere verdi arkadaşlar. Gerçekten güçlü bir kişiliğiniz olduğunu söylüyor. Ve bunun dışında da çekici, e, güçlü bir karakter olduğunuzu, dış görünüş olarak da e, onun e, beğendiği biri olduğunu söylüyor. Ve aynı zamanda da umut içinde olan, gerçekten de yaşama sevgisi ve enerjisi çok olan, belki de bunu ona sirayet ettiren e, dinamik e, bir kişi olduğunuzu belirtiyor arkadaşlar. Evet, bunlar da sizinle ilgili görüşleriydi aklınızdaki kişinin. Peki. Şimdi açılımın sonunda Rumi'den de üç tane cümle alalım bakalım. Rumi bize neler söyleyecek?
Evet, ilk cümlemiz bilgi Süleyman Krallığı'nın mührüdür. Hakikat iç varlığımızın altını ortaya çıksın diye sıcağı ve soğuğu dayatır dedi. Ve sebat yani güç kartımız geldi aslında. Bakın burada da ne kadar fazla güç kartı vardı. Diyor ki gerçek aslan kendini fetheden kişidir. Evet, öncelikle kendimizi bilmemiz, başka insanları anlamamız için de bir formüldür. Burada da buna değindi. Evet, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.